Okay.
Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda Bronze Elo'da sadece klasikle oynayacağım. Klasik dışında başka bir silah kullanmam yasak. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız beni çok güzel desteklemiş olursunuz. İyi seyirler. Evet, hesabımıza girdik. Gördüğünüz gibi hesabımız Bronz iki. Zaten videonun başındaki animasyondan da anladığınız gibi Riot bana yazdı falan, şaka şaka. Tabii ki öyle bir şey olmadı. Lafı uzatmadan maça giderek geçelim bu arada. Let's go. Server'ı seçmedik lan. Her türlü T R gelecek ama neyse. Hadi bakalım. Klasik aim'im iyidir arkadaşlar. Bunu da burada belirteyim.
Tarabya'da villası, cafcaflı arabası.
Sağlam yani.
Match found.
Lanet map geldi bak. Selamünaleyküm. Lokladıktan sonra selam veriyoruz. Biz de böyle abi. Tam tersi olsa ne olur? Re, bizim Reyne'yi alırlar falan diye. Yani telaşa giriyoruz orada.
Mardinli güzel yarim, inan sana bu iş bende.
Devam et, devam. İyisin ha. Bu iş <laughs> bende dedi bak bak bana iyi bir güven verdin ha. Kanka bozma be. Adam bozdu ya.
Kahvesi.
Evet, benim sadece klasik oynayacağım bilseler yüksek ihtimalle şu an bozarlardı ama sadece klasikle kötü oynamayacağım. Bunu da söyleyeyim.
Gün barlarda gezer.
Evet, ısınmadık ama hiçbir video ısınmıyoruz. Vuruyoruz zaten. elli altmış. Dünya rekoru falan.
İstanbul
Oo bak. Bütün parayı skill'lere yatırıyorum zaten. Ee, bir şey alamayacağım. <laughs> Selamlar. Jetimiz oyunda değil. Jet. Lan oğlum ne oldu, hepiniz öldünüz mü? Alo. Şarkı adam.
Güllü dinliyorum, Güllü.
E söyle biz de dinleyelim. Tamam, jetimiz geldi. Winledik bu maçı. Oğlum çok hızlı başladık, çok hızlı öldük. Bak böyle olmaz. Klasikle bu kadar agresif oynayamayız. Şaka yapıyorsun. Seyirci canaz ya. Enti kanka. Alır bizim Gekko. Direkt klasik tam kalkan. Let's go. Abi klasik skins var mı? Beyler gelin girelim beye ya. Bıraktım flash'ını. Sanki cross değişeceğiz gibi duruyor. Bu cross klasik uyumlu değil abi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ne yapıyorsun oğlum? Adam aşağı atladı kanka. Adamın atlayışı izledik ya.
Spike carry.
Şaka yapıyorsun ya.
Cutting their vision.
Aldık bir şekilde. Kurdum beye kanka.
Reyna çok iyisin.
Eyvallah.
Reyna çok iyisin.
Arkadaşlar bu arada canlı yayınlar açıyorum YouTube üzerinden. Canlı yayınlar duyurularını duyurmak için Kick'ten takip edip bildirimleri açabilirsiniz. YouTube'da da abone olup bildirimleri açarsanız canlı yayın açtığımda bildirimler gelir. Ama bu aralar açamayacağım bilgisayar gelene kadar. Yeni bilgisayara geçiyorum. Bu bilgisayarda canlı yayınlar açarken çok sıkıntılar yaşıyordum. Helal. O yüzden bir iki gün daha yüksek ihtimalle açamayacağım. Uzayabilir bu süre. Bakalım. Bak Şerif aldık yanlışlıkla. Elimiz diğer silahlara kayıyor. Beyler olmaz böyle. Bana klasik skin'i çözseniz abi bir tane ya.
Tabii efendim.
Bu arada challenge zor yani, beş altı vurursan bronz elo'da da vurursun deyip bana laf atmıyor. Ama beş altı ne yapayım? Kanka hepiniz A gidin siz entry'lerle beraber. Alo. Adama A git dedik bu arada ya.
Adamlarda outplay falan var kanka, ben öldüm herhalde ama. Nasıl kaçtı lan oradan? A'yı kurmanız lazım kanka, artık burayı oyaladık. Beyler adamlar dört mid. A'da ne yapıyorsunuz? Arkana T V atalım ona. <laughs> Enti. Gel A'da birlik olalım o zaman. Oğlum klasiğin de yine oynamayacağım hep geldi kanka. Her yer uzak ya. Yakın bir yer yok.
Reyna buraya bak Reyna.
Oo. Ben de sana gel gel. Ölmüyor kanka. <laughs> Gekko'nun şeyini öldü adam. A F K'ysa koşacağım. Lan oğlum. Kanka bu Jet'i reportlasanıza.
Hangi?
Bizim Jet'e başka jet mi var ama? Yok oğlum reportlama, şaka yapıyorum. Adam kilimi çaldı sadece kanka.
Reportun yan çarı.
Yandan yemişi diyorsun yani.
Aynen.
Reportun yandan yemişi. Flash'ına bırakıyorum, gir. Gir. Kanka ona gerek yok. Ben attım zaten sana flash ya. O takımımızda smoker olmadığı için. Aldım Sage, bekle. Nerede oğlum, hani içeride?
Kral beni o içeride aldı kral.
Sage nerede kanka?
Sage öldü kral.
Sage nerede kanka? Çözemez bu arada, geldim. İmkanı yok kanka. Helal lan sana. İyisin ha. Abi savunma olsa zaten var ya bak. Klasikle oynar savunmada ama savunma dışı of yavaş. dört bekleyeceğiz o zaman. Bunlar dört B yapsın. Kanka dört B yapın, midden geleceğim, arkanızı buraya alacağım.
B günü B B.
B gidin evet. Gekko onlarla gider misin kanka? Tehlikeli şeyler yapıyoruz bu arada. Bir tane mid tarafı var bak burada. O arka gelmiyor artık Gekko yüksek ihtimalle.
Hadi be.
Alır, el alır. İyisin. Ultin de var bak, yavaş oyna, sakin oyna. Sen de. Bir sağını kontrol et. Tamam mid'e git, mid'e doğru git, mid'e doğru git. A F K olabilir bak, mid'e doğru git. Killini alırsın beleş. Beni vurdu, A F K mı kaldı adam kanka cidden ya? Adam beni vurup A F K kalmış. Oğlum bizde de Sage A F K ne oluyor? Serverlar mı? Sucuk mu pişiriyor kanka serverlar?
Reyna senin için bir vuruş atayım mı?
Benim için atacaksan at. Başkası için olmasın ama bak benim için. Bak izliyorum, flash'ını da bırakacağım hatta bak at diye. Sırf at senin için bak. Senin için iki yüz kredi harcayacağım şimdi.
Feeling sight.
Flash'ı gördün mü bu arada? Bu adam niye Odin oynuyor beyler? Bak gel bununla benim işim uğradı. Bu adam tehlikeli kanka. Odin almış bak, dikkat et.
One enemy remaining.
Ben de vurdum lan. Beni de bir tebrik eder misin ya? Adamsınız bak, ikiniz de var ya. Kalp bırakıyorum bak, gel buraya. Bak bu kalbin anlamı pembe benim. Mavi jet, yeşil Phoenix.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Gekko gel, senin içine bırakacağım kanka. Bak pembe benim. Mavi Gekko, yeşil Sage. İki tane ayrı alem var, okey mi?
Biz çete mete değiliz, biz bir aileyiz.
Aynen öyle bak, bu adam biliyor kanka. Koştuk o zaman gel. Havada gördüm ben bu arada, Q atıyor bak.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Oğlum onu ben vurdum da benim arkamdaki adama biri baksın bey. İyisin jetim. İyisin. Ama Spike sen at Spike'ı yere. At kursun bizimkiler. Hadi oyna oradan yardır bak, gaza gel. Bak funk şarkı da veriyorum sana arkadan. Konga, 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 konga. Phoenix bak bu tur bir kill al.
One enemy remaining.
Aldım.
<laughs> Ben iddiamı koydum mu ortaya ama? Mid'de A F K bence yine bu. Aa gelmiş kanka. Efendim?
Galiba Phoenix'te sen eee, anne baba bizde oğul öyle mi? Oğul ve kız.
Ne alaka? <laughs> Eğer öyle hissediyorsan öyle olsun. Sen senin dilediğin gibi olsun her şey. Kalpler bak gel bir daha gel. Tamam oğlum işte böyle yani olay. Olay bu yani bak kalpler olay. üç kalp. Oğlum bu adamlar niye bu kadar iyi? Kanka ben mi kötüyüm yoksa adamlar mı iyi ya? Beyler bunlar bronz mu? İslam savunma bizim işimiz savunma da ya. Bak o savunma bizim işimiz. Veriyorum müziğine. Konga, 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 konga.
Konga.
Tamam Jet sen devam et.
Konga, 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 konga.
Helal reis.
Ya Oğuz.
Enti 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 iyisin.
Evet, evet, yapacak bir şey yok.
İyi oynadın, iyi oynadın, iyi oynadın. Bak ben sana kalp atayım gel keyfin yerine gelsin.
At vallahi.
Artı bir kim olsun? Ben düşem aşağıya. Rakip olman. Bu arada rakipte A F K varmış kanka. Bak Phoenix sana oyunu anlatıyorum gel kanka. Şuradaki kapıyı kıracağım. İçeriye flash koyacağım. Buradan yardır.
Tamam.
Outlaw alma. Taramalı bir şey al. Taramalı bir şey al.
Hayır ben taramalı kullanamıyorum kanka.
O zaman yakın mesafede no scope mu açalım?
Yes sir.
Gel lan o zaman hadi ben güvendim sana. Sen atarsın. Bak gel kıralım kapıyı. Burada mı var?
Ölme, sen ölme. Ben öleyim, sen ölme.
Spike down A.
Ben öldüm kanka. Sana güveniyorum ama bence. Bu arada şu an klasik'e niye vuramadığımı söyleyeyim mi size? Bak büyük sırrı buldum. Klasikte skin yok çünkü. Mesela burada bir asil klasik olsaydı of yavaş. Nerede kanka? Tamam sende sende. Sıkıntı yok. Buradan geleceğini zannedecek. Konga konga. Enti. Tamamdır beyler sıkıntı yok ya. Savunmaya geçince alacağız.
Bir espri yapayım mı?
Savunmaya geçince alacağız. Bak ben de açılacağım.
Bir espri yapayım mı?
Spike'ı Gekko'ya ver o bak. Aa, kankuş var oğlum onda. Gekko bir kere kankuş Spike'ı kuracaklar mısın ya?
Kankuş Spike kıracak.
Adamsın. Kanka Q'yu elini alıp böyle yapsana böyle böyle. Mouse'u aşağı yukarı yapsana bir. Tavuk gibi oluyorsun uzaktan bakınca. Koydum flash'ı. Şu duvara kıralım mı beyler sizce? Oradan Phoenix flash atarsa çok iyi gel. Oyna oyna. İyisin Phoenix. Adam aşağıdaymış beyler.
One enemy remaining.
Çöz.
Lan hadi.
Helal.
Al bakalım onu al bakalım. Tam çözün. <laughs> N T V oğlum. Vallahi klasikle elimden geleni yaptım.
Ne yapayım bari?
Kanka cidden çok zor oğlum klasikle oynamak lan. Bir garip hissettiriyor. Adamların da yani bot değil oğlum adamlar fena oynamıyor yani. Bronzlar sadece. Ben bu maçı kaybetsem de atarım ya. Zevkli ve eğlenceli oluyor.
Diğer böyle
Nerede ne açılsam oynamıyorlar kanka zaten. <laughs> Gizli oyun yapıyoruz ha. Adam arkasına baktı kanka bir anda ya.
Ben içeride var.
Bu maç var ya yüz elli kez N T dedim herhalde. Tamam aldım onu bekle.
Reis orada.
Atlasını alacağım. Ben saklanam lan buraya. Aa gördü beni.
A yok. A yok. A yok.
Spike down B.
A yok. Ha yok.
Üstüne var tamam A yok anladık. Olay B miymiş kanka? <laughs> Adamlar arkadan yüz elli kez A yok dedi.
O sırada B elli altı.
<laughs> B elli altı ne oldu?
Adamlar saklanıyormuş oğlum burada üç kişi B'de. Birini vurdum, iki kişi kaldı B'de. Kanka bu arada son tur diye yerde vandal görürsem alırım. Takıma bir şey yapalım, belki alırız diye.
Kral A'dalar kral.
Helal lan. Enti enti.
Beyler hepinizin eline sağlık. Keyifli bir maçtı. Görüşürüz.
Eyvallah. Eyvallah.
Elimden geldiğince yap, oynamaya çalıştım. Tabii o kadar efektif oynayamadım. Ne kadar klasikte oynasam bile. Çok eğlenceli güzel bir video olur umarım. Maç çünkü çok eğlenceli geçti benim için. Bu arada ne oldu? Ödül müdül aldık. He, bu etkinlik bileti, okey. O zaman kapanışa geçelim. Videomuz o kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımı görebilmek isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi günler.